Mekkeli müşrikler Allah Azze ve Celle'ye ibadet ediyorlardı.
Evet.
Bununla beraber şirk koşuyorlardı. Peki Firavun'un döneminde yaşayan insanlar haşa Allah yok mu diyorlardı?
Yok.
Böyle bir inançları mı vardı onların?
Yok. Müşriklikte, şimdi soru şu, yani Mekkeli müşrikler hem Allah'a ibadet ediyorlar hem de putlara ibadet ediyorlardı. Firavun döneminde veya başka dönemlerdeki müşrikler Allah yok mu diyorlardı? Soru bu. Allah yok, yani ateist mi deniyor buna? Ateist düşünce tarihte binde bire tekabül etmez. Ne yapmaz? Binde bire. Müşriklik ortaklık demektir. Müşriklik ne demek? Müşriklikte ilahlardan bir tanesi Allah'tır. Yani Allah kabul edilir. Allah'ın yanında başka ilahlar vardır. Oldu mu? Müşriklikte Allah'ın yanında başka ilahlar vardır. Yani müşrikler hem Allah'a iman eder hem de Allah'a şirk koşarlar. Hem Allah'a ibadet ederler hem de başkasına ibadet ederler ve o başkasını Allah'a ortak tutarlar. Mesela Mekkeli müşrikler cinlere ibadet ediyorlardı. Nasıl ibadet ediyorlardı? Yok, onun tefsiri nasıl ibadet ediyorlardı sen söyle. Cinlere nasıl ibadet ediyorlardı? Oy oy. Yok, başka kim var o dersen? Evet. Sığınarak. Ne yaparak? Nasıl sığınıyorlar? Bir vadiye gidiyorlar. Vadide başlarına bir kötülük geleceğini düşünüyorlar. Ve şöyle sesleniyorlar. Biz bu vadinin şerrinden, bu konaklayacağımız yerindeki şeylerin şerrinden buranın en yüce efendisine sığınıyoruz diyorlardı. Oldu mu? İşte bunlar da şeyhlerine şuna buna sığınıyorlar. Bu şekilde, evet. Tamam. Bu şekilde, yani bu şekilde Allah'tan başkasına ibadet, yani cinlere ibadet ediyorlardı. Daha başka ibadet şekilleri de vardı. Velhasıl kelam. Ayet ve le in sa'altehu men halakas semavati vel ard le yekulunna Allah. Onlara sor. Gökleri ve yeri kim yarattı? Onlar diyecek Allah. Bu birinci ayet. İkinci ayet. Firavun hanedanında mümin adam dedi ki daha önce de siz Yusuf'tan sonra bir peygamber gelmeyecek dediniz. Yusuf Aleyhisselam peygamber olarak kabul ediyorlarmış bak. Ne yapıyorlarmış? Yusuf Aleyhisselam peygamber olarak kabul ediyorlarmış. Anladın mı? Bir başka ayet, helak edilen bir kavim. Yasin suresinin ikinci sayfasına geçiyor. وَمَا أَنْزَلَ الرَّحْمَانُ مِنْ şey diyor. Rahman kimseyi göndermedi. Bak Allah'ın Rahman sıfatından haberleri var.
Allah'ın Rahman sıfatından haberleri var. Müşrikler Allah'a ibadet eder. Müşrikler Allah'ı kabul eder. Müşrikler oruç tutar. Müşrikler namaz kılar. Müşrikler zekat verir. Müşrikler iyilikte bulunur. Müşrikler 3'ten 9'a talak verir. Ve ilahir. Ama Allah'tan başkasına ibadet ettikleri için ismi müşriktir. İsterse bir konuda bile olsun. Tamam mı? Evet.